Evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken gülme.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gülmeye çalınç yapacağız. 3 hakkımız var.
Evet, bu bir meydan okuma. Eğer gülersen kaybedersin.
Yorumlarda atarsınız kim bitirebildi.
Bu videoda 3 tane zorluk var. Kolay, orta ve zor. Hadi kolay seviyeyle başlayalım.
Yanımda Berat ve kardeşi Çınar var.
3, 2, 1.
Ben nerede lan?
Bak.
Kusuyorlar ha onlar.
Su. Bu ne ya?
Çınar konuşma.
Hiç komik değil.
İşte. Bu da işte komik değil.
Bırak.
Bu da komik. Bu neden bunlar neden komik değil?
Çınar sus. Arkadaşlar Berat güldü.
Gülmedim.
Güldün.
Ee.
<clears throat> Arkadaşlar Çınar bile yaparsa ortaya kadar yuh deriz. Değil mi Berat?
Hiç de komik değil ya bunlar.
Düşecek.
Bak.
Ne yapacak ki?
Top at. Tahmin edeyim top atacak. Kafası.
Arkadaşlar arkadaki düşecek.
Bu düşecek. Bir şey yapacak bu. Ay. Ne yapacak? Düşecek.
Bu seviyeyi geçtiysen videoya like et.
Çınar geçti lan.
Yuh.
Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var.
Ben geçelim mi?
Evet.
3, 2, 1.
Orta seviye. Hiç komik değil ya.
Harbi ya.
Hiç de komik değil. Ne yani?
Ey hiç komik. Ya bu oğlum bunlar neden hiç komik?
Hiç de komik değil.
Harbi.
Kolay seviyesi daha komik.
Bak şu komik. Aa bu da komik değil ya.
Arkadaşlar Çınar zora kadar gelebilirse yine yuh diyeceğiz.
Zorda zaten bitiyor.
Hayır zor da var bir tane.
Tamam işte ortadan sonra zor. Kaydırak gibi kayıyor.
Harbi.
Ve ayaklanıyor.
Yuh.
Pas o kadar küçük elle alamayacaksın. Tabii ki de elle alacaksın. Ama az bir şey.
Kedi pastayı kaçırdı.
Tekrar alacaktı.
Video durdurma tuvalete.
Sahneden düşüyor.
Ben video durdurma tuvalete gidip geleceğim.
Arkadaşlar birazcık duracağız.
Ne oluyor? Ya açıl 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 susam.
Arkadaşlar.
Açıl. Hayır.
Arkadaşlar biz devam edeceğiz. O zaten şey değil. Devam et.
Evet, başlayalım. Hiç komik değil ki onlar.
Evet ya.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol.
Zora geldik. Yani
Şimdi en zor seviye 3, 2, 1.
Çınar zora kadar geldi. Çınar zora kadar geldi arkadaşlar.
İşte komik değil ki.
Arkadaşlar Çınar zora kadar geldi.
Babasıydı değil mi? O. Bu da hiç komik. Ne demiş komik videolar var ya.
Kolaylar daha komikti değil mi?
Evet.
Ayaz'ın da iki canı var. Senin. Çınar'ın da iki.
Beren en komik video olan gülen gaydi.
Oha! Oğlum.
Yüzü neden öyle?
Öyle yaptı.
Düşecek. Tahmin edeyim.
Düştü.
Motorların üstüne. Oha lan. Düşme.
Düştü lan.
Oha bu ne? Buralar geçin arkadaşlar. Geçin buraları.
Oha oğlum. Oha bu da düşecek.
Komik değil.
Komik değil.
Arkadaşlar bu arada o videodan geldi.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten videodan geliyor.
Nasıl? Düşecek. Ay.
Oha.
Kusacağım harbiden. Ben kafanı tam getirmişsin ya.
Uzaylıya benzedin.
Harbi.
Oğlum biz bunu bitirdik ki.
Harbi. Oğlum nasıl yapıyorlar ki?
Kız nasıl yapıyor lan?
Ne yapıyor lan? Kedi hıyar yiyor.
Hıyar. Hiç de komik değil ki.
Ben.
Tükürdü. Ne yapıyorlar bunlar? Kuşu.
Öyle bir gülüş mü var?
Lan tükürerek gülüş mü olur? Hiç de komik değil ki. Değil mi?
Arkadaşlar zorda hiç gülmedik bu arada.
Harbi. Oha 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 oha.
Aa, ilk başta yok, zorda da var. Kolayda da var. Çok komik değil mi?
Bitti.
Arkadaşlar videomuza kadar abone ve like atmayı unutmayın.